Dublin Sözleşmesi'ne göre aile bütünlemesi, dosya bütünlemesi, aile birleşimi nasıl olmaktadır? Bu konu hakkında Dublin Sözleşmesi ne diyor? Pratik uygulama nasıl? Yunanistan'dan bu iş aile bütünlemesi nasıl olmaktadır? Diğer Schengen ülkelerinde aile bütünlemesi nasıl olmaktadır? Vize ya da oturumları varsa nasıl olmaktadır? Çocukların durumu nasıldır? Evet, bu video çalışmamızda anlatmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, ben Oktay Özdemir. Bir çalışmamıza daha hoş geldiniz. Sizlerden videolarıma, kanalıma abone olmanızı, videoları paylaşmanızı, beğenmenizi, tavsiye etmenizi rica ediyorum ki daha geniş mağdur kitlelere ulaşabilelim. Onların da mağduriyetlerine giderilmesine bir nebze olsun karınca kararınca birlikte faydalı olalım. Ne dersiniz dostlar? Ancak sorunlarla karşılaştığınızda lütfen bir hukukçuya danışınız. Ben tecrübe ve kazanımlarımı anlatan sade bir vatandaş ve danışman olarak faydalı olma amacıyla bu çalışmaları yapıyorum. Değerli arkadaşlar, yürürlükteki Dublin 3 Anlaşması'na göre 3. bölüm 10 ve 11. madde bizim için referans maddelerdir. Bu maddede diyor ki başvurucular birlikte, yani eş zamanlı olarak ya da birbirine yakın zamanlarda Dublin'e üye ülkelere iltica etmişlerse, eğer sonuçları henüz bir karara varılmamışsa o zaman diyor aile birleşimi sağlanır. Bunun için 11. maddeyi referans gösteriyorlar. Ya burada ana fikir ne? Sonuçların açıklanmamış olması. Şimdi bir aile birleşimi var, bir de aile bütünlemesi, dosya bütünlemesi var. Aile birleşimi ilticadan kabul alan kişilerin konsolosluk ve büyükelçilikler vasıtasıyla yapmış oldukları işleme denir. İlticadan kabul alan kişiler aile birleşimini elçilikler üzerinden yapıyor ve istediği ülkeden yapabiliyor. Ama Dublin dosya birleşimi ya da aile bütünlemesi dediğimiz bu işlem ise sadece Dublin Sözleşmesi'ne imza atmış 31 ülke arasında yapılmaktadır. Burada yapılabilmesi için ise henüz bir sonuca varılmamış olması gerekiyor. Yani olumlu ya da olumsuz ilticadan kabul almış olması ya da ret almış olması durumuna bakılıyor. Eğer ilticadan kabul almamışsa ya da ret almamışsa, henüz sonuç açıklanmamışsa o zaman değerli arkadaşlar dosya bütünlemesi ve aile bütünlemesi yapılmakta. Ama ret alınmışsa ya da kabul alınmışsa o zaman ayrı bir kural işlemekte. Aile bütünlemesine müsaade edilmemekte. Bu arada parantez arası şunu söyleyebilirim. Ret alınsa dahi mahkeme yoluyla aile bütünlemesi yapılabilmekte. Fakat kural gereği yapmıyorlar. O mahkemeyle olan bir işlem. Zaten kabul almışsa aile birleşimiyle yapacaktır. Bunun için dosya bütünlemesinde ya da aile birleşiminde kesinlikle sonucun açıklanmadan işlemlerin başlatılması gerekiyor. O zaman birinci aşamada Yunanistan'a bakan yönüyle izah edeyim. Aile üyeleri birlikte Yunanistan'a geçmişse, eş, karı, koca ve çocuklar birlikte Yunanistan'a geçmişse ve birlikte iltica etmişlerse ve koca ya da hanımefendi Eşini bırakıp diğer ülkeye geçmişse diyor ki siz diyor eşinizi bilerek ve isteyerek terk etmişsiniz. Onun için aile bütünlemesine müsaade etmiyorum. Neden? Birlikte beraber Yunanistan'dasınız ve birlikte iltica etmişsiniz. Yani birlikte ettiğiniz takdirde aile bütünlemesi gerçekten çok zor ve onay vermeyebiliyorlar. Onay ta ki diğer ülkeye iltica eden eşin Dublin'i düşene kadar onay vermeyebiliyorlar. Sen diyor eşini ve çocuklarını bilerek terk etmişsin diyor. Onları da getirseydin diyor. Ondan dolayı onay vermeyebiliyorlar. O zaman ne yapılabilir? Bu gibi durumda Yunanistan'ı birlikte iltica etmeye edilmeyebilir. Eşin biri başka bir tarihte, diğer eş de farklı zamanda iltica etmiş olabilir. Biz beraber geçmiş olsanız bile, polise beraber parmak izi vermiş olsanız bile hiç önemli değil. Önemli olan iltica dairesine birlikte iltica ettiğiniz takdirde ve birlikte geçmediğiniz takdirde aile bütünlemesinde zorluk yaşayabilirsiniz. Bunun için lütfen bu kurala dikkat ediniz. Bu püf noktayı atlamayınız. Birlikte iltica ettiğiniz takdirde aile bütünlemesinde zorluk yaşarsınız. Onun için eşinizin kabul almasını ya da diğer Avrupa ülkelerine iltica eden eşinizden Dublin'in düşmesini beklemeniz gerekebilir. Ama farklı zamanlarda iltica ettiğiniz takdirde Yunanistan'a ve başka ülkeye geçtiğinizde farklı zamanlarda iltica ettiğiniz için Yunanistan'a aile bütünlemesinde bir sorun yaşamayacaksınız. Evet değerli arkadaşlar. Diğer bir olay, Yunanistan'ın dışında yani aile üyeleri başka bir ülkeye iltica etmişse, mesela bir aile üyesi diyelim ki Finlandiya'ya iltica etti. Diğer aile üyeleri de Yunanistan'da. Finlandiya'daki aile üyesinde Dublin düşmüş ise, yani Dublin artık Yunanistan'a göndermeyeceğiz seni, biz Finlandiya'da ilticanızı değerlendiriyoruz derse, o zaman diğer 3 aile üyesi yani eş ve 2 çocuk mesela, artık burada aile çoğunluğuna bakılmayacak Yunanistan için. Dublin düştüğünden dolayı ne yapılacak? Finlandiya'ya gelecektir. Ancak aile üyeleri Finlandiya'ya iltica etti bir kişi ama eş ve çocukları da bir veya birden fazla çocuk, yani burada artık bir kişi geçtiği zaman aile çoğunluğu oluyor. Yani eş ve bir çocuk varsa aile çoğunluğu. Olay bitmişti. Burada çocuğun 1 ya da 10 olması hiç önemli değil. Yani burada o zaman değerli arkadaşlar neye bakacağız? Diyelim ki Yunanistan vizesine Dublin uygulanmıyor. Yunanistan'a parmak izi verildiğinde Dublin uygulanmıyor. Yani Yunanistan burada istisna bir durum. Ama Yunanistan'ın dışındaki diğer Schengen ülkeleri, Bulgaristan, Hırvatistan, Romanya, Malta, Slovakya, Slovenya, Litvanya, Letonya, Romanya, Macaristan, hangi Schengen ülkesini sayarsanız sayın fark etmez. Dublin uygulanıyor. Şakası yok. Burada mesela Finlandiya iltica etmiş eş, aradan da 7-8 ay geçmiş olsun fark etmiyor. Henüz daha sonucu da açıklanmamış olsun. Bakın henüz daha kabul ya da ret verilmemişse, sonucu açıklanmamışsa, askıdaysa, devam ediyorsa, önemli kural sonucun açıklanmamış olması gerekiyor. O zaman Diğer eş ve çocuklar da Fransa vizesiyle gittiyse, Belçika vizesiyle Finlandiya'ya gittiyse, Almanya vizesiyle Finlandiya'ya gittiyse, İtalya vizesiyle Finlandiya'ya gittiyse fark etmez. Hangi Yunanistan hariç hangi vizeyle diğer aile üyeleri eşin yanına Finlandiya'ya gitmiş ise o zaman sonucu açıklanmadığından dolayı Finlandiya aile çoğunluğundan dolayı diğer aile üyelerini vizenin sahip olduğu ülkeye gönderecektir. Ya bu örneği ben Finlandiya olarak anlatıyorum. Ben bir örnek daha vereyim. Ya abi benim Fransa var diyor, olur mu diyor. Yani Fransa vizeniz var. Siz Fransa'ya iltica ettiniz. Fark etmiyor. İster Fransa vizeniz olsun, ister kaçak gidin, ister transit gidin, nasıl giderseniz gidin. Ama siz Fransa'dasınız. Eşiniz ve çocuklarınız da Almanya vizesiyle Almanya'ya gelmiş ve sizin yanınıza Fransa'ya gelip iltica edecek. Sizin daha sonucunuz açıklanmadığı için, aile çoğunluğu da Almanya vizesine sahip olduğu için iltica ettiğinde sizin kabul ya da reddiniz çıkmadığı sürece Fransa sizi aile çoğunluğu maddesinden dolayı Almanya'ya gönderecektir değerli arkadaşlar. Burayı lütfen çok dikkatli anlayınız. Eğer sadece eş iltica edecekse o zaman birebir eşit olduğu için 11. maddeye göre eşler eşit olduğu takdirde burada yaşça aile büyüklüğüne bakıyor. Genelde erkekler aile büyüklüğü açısından büyük olduğu için ne olacak o zaman? Birebir olduğundan dolayı vizeyle giden eşe Dublin uygulanmayacaktır. Bu gibi durumlarda ne yapılabilir? Eğer aile çoğunluğunun vizesi başka bir ülkeye ait ise burada önce eş başvuru yapar, çocuklar başvuru yapmaz. Dolayısıyla iltica edenler eşit olduğu için ve iltica eden sonradan gelen eş, iltica etmiş olan eşe eklendiğinden dolayı Dublin uygulanmayacak. Dolayısıyla aile çoğunluğu maddesi uygulanmadığı için beraber o ülkede kalmış olacaklar. Çocuklar iltica etmek zorunda değil. Çocuklar sonuç açıklanana kadar müsamahalı bir şekilde kalabilmektedirler. İltica etmedikleri takdirde Türkiye'de rahatlıkla gidip gelebilmektedirler. Çocuklar iltica etmek zorunda da değiller. Yani ilticalarımız çocuklar için geçerli değil. Çocukların iltica etmesini düşünmüyoruz dediğiniz takdirde çocukları Türkiye'ye gönderecek değiller. Yanınızda kalacaklar. Her türlü sosyal hakla maruz verilecektir. Eğitim imkanlarından yararlanacaklardır. Bir sorun bulunmamaktadır değerli arkadaşlar. Yani burada püf noktası bu. Sonucun açıklanmamış olması gerekiyor ve eşlerin birlikte aynı ülkeye iltica etmemiş olması gerekiyor. O zaman aile bütünlemesinde bir sorun olmayacaktır. İnşallah konu anlaşılmıştır. Sorularınız varsa bu konuyla alakalı videoların yorumlar kısmına yazabilir ya da Twitter'da ve Instagram'da sosyal medya direkt mesajlarım açık. Oradan yazabilirsiniz ya da oktayozdemirtr@gmail.com mail adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız. İyi günler diliyorum efendim.